Başka gülüşler değmiş senin yüzüne. Sen bence git artık. Su gibi gülerdin sen, su gibi duru, o kadar saf. Senden başka bir tek ben olurdum gülüşlerinde. Nerede görsem, nerede duysam tanırdım. O gülüşe ömrümü katardım karşılıksız. Görüyorum ki başka kelimeler, başka düşler dökülüyor senin gülüşlerinden. Bana bakarken içinde biz geçmeyen başka cümleler geçiyor içinden. Onun için daha fazla uzatma sen, bence git artık. Anlamı yok durmanın. Aynaya bakar gibi oluyorum sana bakınca. Su gibi gülerken birdenbire çorak bir toprağa dönmüş yüzün. Bana dair hiçbir şey yeşermeyecek orada, farkındayım. Ne yazık ki sen en verimsiz yanısın artık bu ömrün. Toprağı yeşerten suysa ömrü yeşerten su gibi gülüşlerdir, unutma. Ve gerçekte olmayan bir saflığın peşinden koşmaktır bir ömrü daha da tüketecek olan. Onun için sen bence git artık. Ben bir duş alıp düşlerimde arınacak ve yine yeniden hiç yeşermeyecek umutlar serpeceğim yüreğime. Sen geç kalma otobüse.